Şimdi size kimsenin yapamadığı bir şey göstereceğim. Ben tabletteki kronometreden göstereceğim. Siz telefonunuzda yapabilirsiniz. Şimdi bakın. 11 salise mi ne oluyorsa oldu ya. Bunu mümkün değil 8'in altında yapamıyoruz.
Yaparım bu arada ya.
Evet.
Dur, nereden açıyorlar lan? He, saatten.
Bunu
Hele bir ben yapayım bakın. Milyon tane dislike atacağım. Oğlum kabul etmiyor. Ne oldu? Ne oldu? He, ne oldu? Dur. Heh, 8 yaptım. Ah. 2. Ne oldu?
Baba, ben de göstereyim mi yukarıda?
Olur.
Gel.
Alın 7.
Bunu mümkün değil 8'in altında yapamıyoruz.
Yaparım bu arada ya. Sabaha kadar uğraşır yaparım yani.
Evet, Twitter'da Mümkün değil.
Açayım. Evet, olmuyor. Yani yapabilen varsa gerçekten helal olsun.
Şimdi size kimsenin yapamadığı bir şey göstereceğim. Ben tabletteki kronometreden göstereceğim.
Jackie Jackson.
I'm the oldest Jackson.
And Tito Jackson.
The swingingest Jackson.
And Marlon Jackson.